P H P Türkiye'den herkese merhaba arkadaşlar. Temel P H P eğitimlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölümde arkadaşlar P H P'de en çok kullanılan yapılardan birisi olan string fonksiyonlarıyla ilgili uygulamalar geliştiriyor olacağız. Nedir string fonksiyonlar? Bunlar genelde P H P'de metinsel ifadeleri düzenlemek amaçlı kullanılan yapılar. Dolayısıyla isterseniz hemen ilk uygulamamızda, ilk örneğimizle başlayalım. Öncelikle sayfamı farklı kaydediyorum. Yeni bir sayfa oluşturayım. Buraya geldim. Örnek üç nokta P H P olarak sayfamı kaydettim. Hemen P H P fonksiyonlarımı da açayım. Şu şekilde. Evet. Şimdi bir tane değişken oluşturalım. Değişken oluşturmayı geçen dersimizde hatırlayacağınız üzere dolar ifadesiyle başlıyordu ve Türkçe karakter içermiyordu ve sayıyla kesinlikle başlamıyordu. Metin isminde bir değişken oluşturdum. İçerisinde de bir yazımız olsun. Bir tane metin yazıyorum arkadaşlar. Metnim P H P'de neler yapılabilir şeklinde bir yazı yazdım. Ve gördüğünüz üzere bu yazımız bazı harfleri büyük, bazı harfleri küçük şekilde oluşturulmuş bir yazı. Bu yazımızı P H P'de nasıl düzenleriz? Bununla ilgili bir uygulama yapalım isterseniz. Öncelikle bu komutumuzu bir ekrana basalım. Hemen dolar metin dedikten sonra echo komutuyla örnek üç nokta P H P olarak sayfamızı çağıralım. Evet. Şurada bir Türkçe karakter hatamız var. Hemen H T M L taglarımızı sayfamız içerisine ekleyelim. Yukarıya geldim bakın. Şu kısma H T M L komutlarımı ekledim. Şuraya örnek üç şeklinde yazıyorum. Ve şurada yazmış olduğumuz P H P komutlarını alarak ve body etiketlerim arasına arkadaşlar buraya bunları alıyorum. Evet. Şimdi kaydettim. Tekrar gelip sayfamı yenilediğimde bakın sorun düzelmiş olacak. Bu şekilde bir çıktımız var. Güzel. Biz buradaki tüm harfleri küçük harfe nasıl dönüştürebiliriz? Öncelikle buna bir bakalım. Arkadaşlar P H P'de metinsel ifadelerin tamamını küçük harfe dönüştürmek için kullanacağımız çok basit bir fonksiyon var. Bu fonksiyon P H P'nin kendi içerisinde yer alıyor. Hemen şuraya bir B R atalım ki alt satıra geçtiğini görelim. Şu şekilde olsun. Evet. Şuraya bir tane değişken oluşturuyorum bakın. İsmi dolar küçük isminde bir değişkenimiz olsun. Ve bu küçük değişkenin içerisine burada yukarıdaki metin ifadesinde yer alan metinlerin tüm harflerini küçük harfe dönüştürerek beraber yazdıralım. Küçük harfe dönüştürmek için kullanacağımız komut arkadaşlar strtolower komutu. Bu komut P H P'deki metinsel ifadelerin tümünü küçük harfe dönüştürüyor. Parantez içerisinde dönüştürmek istediğimiz metni ya da değişkeni belirtmemiz gerekiyor.
Buradaki metni direkt olarak kopyalayıp buraya yapıştırabilirsiniz ya da direkt zaten biz buradaki metni metin içindeki değişkene tanımladığımız için metin isimli değişkeni burada çağırabiliriz arkadaşlar. Böylece metin içerisindeki tüm değerlerimiz artık küçük harfe dönüştürülerek küçük isimli değişkene atanmış oluyor. Hemen ekrana basalım uygulamamızı görmek için. Küçük dedim, bakın yazdırdım ekrana. Sayfamı kaydettim ve yeniliyorum. Bakın başarılı bir şekilde şu an yüklemeyi yaptı. Şurada Türkçe karakter sıkıntıları var. Bunun neden kaynaklı olduğunu biraz sonra değineceğim. O yüzden şu an için aldırış etmeyin. Ancak diğer türlü tamamen gördüğünüz üzere tüm yapılarımız, tüm yazılarımız aktif olarak küçük harfe dönüşmüş durumda. Peki eğer biz buradaki harflerin tümünü küçük harf yerine büyük harfe dönüştürmüş olsaydık nasıl bir metot kullanmış olurduk? Hemen tekrar buraya geldim. Nokta ile B R etiketini burada birleştiriyorum. Bakın buradaki nokta iki tane değişkeni ya da iki tane değeri birbiriyle birleştirmek için kullanılan bir metot arkadaşlar. Ve küçük ifadesinden sonra şimdi bütün harflerimizi, buradaki yazmış olduğumuz tüm metin ifadelerini büyük harfe dönüştürmek istedik. Hemen aşağı doğru geldim, bakın şöyle yapayım. Dolar büyük isminde bir değişken tanımlıyorum. Şöyle bir alt satırdan başlasın. Bütün harfleri büyük harfe dönüştürmek için kullanacağımız komut ise str to upper arkadaşlar. Upper zaten büyük demek. String değerlerimi büyük harfe dönüştürmek isteyeceğimi burada belirtmiş oluyorum. Str to lower'daki kullanım gibi bu da tam tersi, küçültmek yerine ilgili yazıları büyük harfe çeviriyor. Hemen metnimizi yazalım. Metin değişkenini buraya aldık bakın ve hemen ekrana yazıyoruz arkadaşlar. Dolar büyük şeklinde ekrana basalım ve sayfamı yenilediğimde bakın başarılı bir şekilde P H P'de neler yapılabilir isimli değerimizi tamamını büyük harfe dönüştürerek ekrana çıktığımızı vermiş oldu. Şimdi şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Eğer biz, e, P H P'de böyle bir düzenleme yapıyoruz, böyle bir değer yazıyoruz ancak şuradaki P H P'de neler yapılır gibi bunların her biri aslında birer kelime. Yani aralarında boşluk var ama her birisi aslında birer kelime. Dolayısıyla bu cümle içerisindeki cümlenin içerisinde geçen kelimelerin baş harflerinin tamamını büyük yapmak istersek nasıl bir fonksiyon kullanmamız gerekir? Örnek veriyorum. D harfi büyük olacak, N harfi büyük olacak ve Y harfi büyük olacak. Şurayı da hatta şöyle yapabiliriz. Küçük harf yapabiliriz. Bu şekilde olmasını istiyoruz. Bunun için ne yapmamız gerekiyor? Bunun için arkadaşlar P H P'de yine string fonksiyonları içerisinde kullandığımız yine kolay bir metot var. Hemen onu da kullanalım. Buraya geldim. Öncelikle B R atayarak bu şekilde alt satıra indim bakın. Aşağı doğru indim. Şimdi tekrar bir değişken daha oluşturuyorum ve dolar diyorum. Yalnız şu anki yapacağımız fonksiyon, yani kullanacağımız fonksiyon P H P'de sadece baş harfleri büyük yazar arkadaşlar.
Şuradaki baş harfleri büyük yazar. Diğer yazılara kesinlikle müdahale etmez, dokunmaz. Sadece buradaki baş harfleri baz alır. Dolayısıyla buraya geldim. Büyük harf isminde bir değişken tanımlıyorum ve ucwords isimli fonksiyonumu çağırıyorum arkadaşlar. Bu fonksiyon arkadaşlar kelimedeki baş harfi büyütmek için kullanılan bir fonksiyon. Hemen dolar metin olarak ilgili metnimizi buradaki fonksiyon içerisinde belirtiyoruz bakın. Ve echo ile hemen büyük harf şeklinde bunu yazdırarak bir ekran çıktısını birlikte görelim bakın. Sayfayı yeniliyorum. Bakın ne yaptı? İlk baştaki D, N ve Y harflerini buradaki kullandığımız metot sayesinde baş harflerini müdahale ederek sadece baş harflerini büyük şekilde yazmış oldu arkadaşlar. Son olarak ise buradaki kelimemizin, yani mevcuttaki metin ifadesindeki kelimemizin sadece baştaki harfini büyütmek istersek, yani cümlenin başındaki bir harfi büyütmek istersek nasıl bir yöntem izlemeliyiz? Onu da şöyle yapalım. Hemen küçük bir uygulamayla. Nokta dedim bakın. Hemen tekrar buraya B R atıyorum. Bir alt satırdan devam etsin diyerek dolar paragraf dedim. Eşittir dedim. Bu tamamen benim vermiş olduğum bir isim. Siz istediğiniz ismi verebilirsiniz. Hiç fark etmiyor. Kelimenin başındaki ilk harfi büyütmek için arkadaşlar ucfirst komutunu kullanırız. Bu komut ilgili metin içerisindeki kelime cümle içerisindeki ilk harfi büyük harfe dönüştürür. Dolayısıyla hemen geliyorum bakın şu kısma dolar metin olarak metin ifadesini tekrar buraya yazdım ve echo ile dolar paragrafımı bu şekilde ekrana yazdırıyorum bakın. Sayfamı kaydettim ve sayfamı yeniledim. Yazmış olduğumuz fonksiyon başarılı bir şekilde çalıştı arkadaşlar. Bakın şöyle sayfamı hatta büyüttüğüm zaman bakın P H P baş harfi, buradaki kelimedeki baş harfimiz P küçük harfle yazılmış ama en son çağırdığımız değerdeki P harfini büyük harfe dönüştürerek diğer kelimelere kesinlikle dokunmadan bakın olduğu gibi bırakarak bu şekilde çevirisini yapmış oldu. Çok güzel. Peki şurada bir sıkıntı yaşamıştık. Bildiğiniz üzere bu sıkıntımız ne? Bu sıkıntımız arkadaşlar küçük harfe dönüştürürken Türkçe karakterleri tam dönüştüremiyor. Bu yüzden sorun oluşturuyor. Böyle bir sorunla karşılaşırsak nasıl bir yöntem izlemeliyiz? Hemen ona bakalım. Hemen ilgili bölüme geliyorum. Yani şuradaki ikinci yazmış olduğumuz değere geliyorum. Geldim bakın. Şurada küçüktür ifadesiydi bildiğiniz üzere. Bu alanda hemen bir açıklama satırı yazalım. Açıklama satırlarını arkadaşlar slash yıldız yıldız slash şeklinde tanımlayarak bu şekilde açıklama satırlarını yazabilirsiniz. Bunlar kesinlikle web siteniz içerisinde görünmez. Sadece kod ekranınızda, yani size yardımcı olmak amaçlı, hatırlatmak amaçlı kullanılan yazılardır. Kelimeyi küçük harfe çevirir şeklinde bir not yazdım arkadaşlar. Şimdi küçük harfimiz bu, ancak çevirirken şuradaki büyük harflerle ilgili bir sorun yaşamıştık. Bu sorunu nasıl giderebiliriz? Hemen bir tane daha değişken oluşturayım arkadaşlar. Dolar küçük mutasyon diyorum arkadaşlar ismine.
Ve şöyle bir şey kullanacağız. Şimdi buradaki tanımladığımız küçük ifadesindeki değeri, yani metin içerisindeki yaşamış olduğumuz hatalı değeri şu şekilde gideririz. Yine strtolower fonksiyonu var içerisinde, ancak bunun mutasyona uğramış, biraz daha esnetilmiş bir yapısını kullanacağız burada. Kullanacağımız fonksiyon arkadaşlar str, str to lower fonksiyonu. Bakın yine aynı fonksiyonu yazdım ve yukarıda yaptığım, yani küçüktür ifadesini yaptığım değerin aynısını yazıyorum. Dolar metin. Yani şu parametremiz yukarıdaki biraz önce yapmış olduğumuz parametremizle birebir aynı. Ancak tek farkı şu olacak arkadaşlar. Türkçe karakterlerde problem yaşadığımız için bu fonksiyonumuz M B formatında olmasını istediğim için M B alt tire şeklinde bir değer yazıyorum. Yani M B alt tire str to lower şeklinde bir fonksiyon olarak bunu çağırmış oldum. Bu fonksiyon türünü çağırdım. Ayrıca Türkçe karakterlerde sorun yaşamamak adına ikinci bir parametre olarak da buradaki değerimin U T F sekiz formatında olmasını, yani U T F sekize dönüştürülerek oluşturulmasını istedim. Ve en sonunda noktalı virgülümü ekledim arkadaşlar. Şimdi echo dedim. Dolar küçük mutasyon şeklinde yazıyorum bakın. Hemen B R'mizi de buraya atalım. Noktalı virgülü ekledim bakın. Sayfamı kaydettim ve sayfama gelip tekrar yeniliyorum. Evet. Başarılı bir şekilde gördüğünüz üzere herhangi bir şekilde Türkçe karakter sorunu yaşamadan başarılı bir şekilde ilgili metnimizi tamamını küçük harfe dönüştürmüş oluyor arkadaşlar. Bu kısımları neden kullanırız? Nerede kullanırız? Öncelikle onlardan bahsedeyim şimdi. Bir iletişim formu düşünün. Bir tane iletişim sayfasına gelelim. Örnek veriyorum. Bir hosting firması, güzel hosting firmasına geldim bakın. Buradan iletişim bölümüne tıkladım bakın. Burada iletişim formumuz var arkadaşlar. Bu iletişim formunda ismi örnek veriyorum. Bu şekilde yazdım diyelim. Yani kullanıcılardan iletişim formunda bu şekilde gönderildiğinde, yani kullanıcı bilerek, isteyerek bu şekilde değer gönderdiğinde ya da küçük harflerle değer gönderdiğinde sistemde arka tarafa o formu kaydederken, o bilgiyi kaydederken kişinin ismini, soy ismini ve mesajını sorunsuz şekilde, düzenli bir şekilde uygun formatla göstermek amacıyla bu fonksiyonları kullanıyoruz arkadaşlar. Böylece yazılan kelimeyi tamamen düzenleyerek düzgün bir şekilde bir metin ifadesi haline getirmiş oluyoruz. Dolayısıyla burada biz bunları kullandık ancak bir metin içerisinde birden fazla işlem aynı anda yapılabiliyor arkadaşlar. Bu nasıl oluyor? Şu şekilde. Örnek veriyorum, burada bizim metnimiz var. Ben bu metni önce tamamen küçük harfe, sonra da sadece baş harfleri büyük olacak şekilde bu şekilde düzenlemek istediğimi belirttim. Örnek veriyorum. Hemen buraya geldim bakın. Yapmam gereken tek şey iki tane fonksiyon kullanacağız. Bir tanesi Türkçe karakterlerden sorun yaşamamak için M B strtolower, bir de ucwords komutunu kullanacağız. Dolayısıyla hemen buraya geliyorum bakın. Dolar dedim. İşlem diye bir değişken oluşturuyorum. Ve parantez içerisinde mb alt tire strtolower fonksiyonu çağırıyorum. Ve metin karakterini, yani metin değişkenindeki tüm değerlerimi tamamen küçük harfe dönüştüreceğimi belirttim. Yalnız bu formatım U T F sekiz formatında olsun dedim. Bu şekilde tanımladım bakın. Ve ardından da şimdi bütün kelimelerim tamamen küçük harfe dönüştüğü için sadece baş harflerini ben büyük harfe dönüştüreceğim demiştim. Hemen bu kısma geliyorum bakın. Yani parantezimin en başına şuraya geliyorum ve burada ucwords komutunu kullanıyorum. Ve bu komut sayesinde de buradaki tüm küçük harfe dönüştürülmüş kelimelerin baş harflerini büyük harfe dönüştürerek işlem değişkenine atamış oluyor arkadaşlar. Hemen bunu da ekrana yazdıralım. Dolar işlem dedim bakın. İşlem dedim. Şurada da hatta B R atalım ki alt satırdan devam etsin. Bakın şöyle B R dedim. Hatta ayrı durması açısından iki üç tane B R atayım. Şimdi geldim bakın. Sayfayı kapatabiliriz. Sayfamı yeniledim. Bakın ne yaptı? İlk değerimiz buydu. P H P'de neler yapılabilir formatındaki ilk değerimiz buydu. Sonra ikinci kullandığımız strtolower fonksiyonumuzda Türkçe karakter problemi aldık. Ama M B formatında U T F sekiz olarak belirttiğimizde herhangi bir sorun olmadan başarılı bir şekilde küçük harfe dönüştürebildik. Daha sonra buradaki kelimemiz yine aynı şekilde tüm karakterlerini büyük harfe dönüştürebildik. Aynı zamanda buradaki kelimemizin sadece baş harflerini, bakın sadece baş harflerine müdahale ederek bunların büyük harfe dönüştürdük. Ve en son değerde de arkadaşlar ilgili kelimenin sadece baş harfini, yani cümledeki bütün metnin sadece baş harfini büyük harfle başlatabildik. Bunların tamamını da yine tek bir uygulama üzerinden önce buradaki kelimelerimizi küçük harfe dönüştürüp ardından da sadece baş harflerini büyük harfe dönüştürerek temiz bir yazı tipi elde etmiş olduk arkadaşlar. String fonksiyonlar bu şekildeydi. Bir sonraki derste tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.